Hoşunuza kadar. Ben bugün arkadaşlar Minecraft'ta Golden Survival oynuyoruz ve arkadaşlar bugün ne yapacağız bilmiyorum. Belki biraz alan genişletiriz ya da bugün ne yapacağımızı bilmiyorum tam olarak. Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz çizelgemize göre, video çizelgemize göre bugün Golden Survival gelecek. İzlemeyenler lütfen videoyu izlesin arkadaşlar. Bunun bir alt videosu, hemen hafifçe çıkıp izleyebilirler. Sonra da bu videoya dönebilirler. İzlemeyenler lütfen izlesin. Şimdi arkadaşlar şunlar dursun. Bugün arkadaşlar şu alanın biraz daha kapatasım var. Ama ben onu video dışı yapacağım. Çünkü videoda sıkılmanızı istemiyorum. Bugün arkadaşlar bu alanı biraz daha genişleteceğiz. Yani nasıl diyeyim? Şuraya biraz daha açacağız şöyle. Şuraları açacağız. İlk oraları bir, şu madenin girişini bir toprakla kapatalım arkadaşlar. Şuraları kıracağız ve bu arada difficulty 0 aynen. Çünkü bir şeyler yapınca öyle. Geçen bölüm hatırlıyorsanız mob öldürmüştük. Şimdi şu küreyi alalım elimize. Şu an hizasına kadar madeni kapatalım. Yani madeni full kapatacağız. O kesin. Şimdi abi üstümüzde toprak varmış. Tamam. Sıkıntı yok. Hemen şöyle kıralım. Bu arada arkadaşlar 14.0 artık geçiş yapacağız. Biraz sorunlu olduğu için şu an 14.0'da oynayamıyorum. O yüzden arkadaşlar şu an bu sürümde oynayacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi genişleteceğim yer şuraya kadar arkadaşlar. Hop, buraya kadar işaretimizi koyalım. Sonra şuraları kapatalım şöyle arkadaşlar. Allah pardon. Şöyle şimdi gelelim. Biliyorsunuz okullara başladı. O yüzden şu an ben 4'ü 24 geçe çekiyorum. Siz bunu kesin 5'e kanala girenler izleyebilir. Zaten arkasına da müzik koyacağım. Şu an müzik vardır yani dışarıdan gelen sesleri pek duyamazsınız inşallah. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Oğlum hep düşüyorum lan. Dur. Şuradan hatta düştüğümüz yerden başlayalım abi. Hep düşüyoruz ya. Hatta şöyle shift'e gidelim. Hop. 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 Ve hop abi. Sonra Hop. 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 Ve hop. Sonra bir daha hop. Hep hop abi. <laughs> Şöyle. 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 Şöyle ve şöyle. Sonra Allah pardon. Heh, şöyle. Ve şöyle. Şöyle kenarları kapatalım da arkadaşlar. Ondan sonra oraları, içleri kapatacağım ve orayı genişleteceğim. Şöyle kapatalım arkadaşlar. İksirlerle uğraşacağım mı? Ondan sıfıra geçtiğim zaman oyun 14.0 olduğunda, yani bug'lar gittiğinde artık şeyle uğraşacağım. Neydi onun adı? İksirlerle uğraşacağım arkadaşlar. Onu da buradan bilgisini vereyim. Biraz da toprak kasalım ama toprak vardı herhalde ya. Neyse abi, önemli değil. Buraya kapatacak kadar var zaten. Abi hep de aşağı düşüyorum, nefret ediyorum. Şuraya kadar. Şöyle bir açalım. Bu maden abi zaten şuradan bizi girebildiğimiz için yani şu an sıkıntı yok. Hatta burayı bekle be. Bu nereye çıkıyor? Bekle bir gideyim şuraya kadar. Aynen, bu bizim buraya çıkıyor. Biz buraya sığınak yapalım abi. Ben gidip bir torç alayım burayı kapatmadan. Şöyle çıkalım. Buraya gizli bir yer yaparız abi. Bizim alt yere çıkar. Bak çok güzel olur. Bak hatta video uzatmak için bir bahane olsun. Hatta sizi de sarar arkadaşlar. Beni de sarar. Şimdi şöyle açalım abi. Hemen gidelim. Şuradan bir torç alalım abi. Hop. Şöyle kapat abi. Tamam. Allah abi. Burayı kim kırdı Allah aşkına ya. Korktum. Neyse abi bekle oraya. Ama biz oraya niye çıkıyoruz oğlum? Artık orada yaşamayacağız arkadaşlar. Sadece oraya fırın pişirmek için falan iniyorum. Yani şu an oraya da bir şeyler yapmayı düşünüyorum ama bu bölümde değil. Şimdi şuraya bir tane şey koyalım da. Bu oraya niye çıkıyorsam. Abi orada torç var sanıyorum ya. Ama abi oraya bir düzenleyelim. Abi torç neredeydi? Allah lan. He, Mobizen elliyormuşum ben de diyorum niye dönmüyor. Benim chest'te var mıydı lan? Oğlum torç bitmiş. Dur. Ağzına tüküreyim. <laughs> Abi hangi ara bitti be? Şöyle şundan 16 tane alalım. Hop. Şöyle stick yapalım. Sonra 4 8 12 10 16. Hop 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 şöyle. Bu 57 tane yeter. Hatta Allah tıklayamam ha. Hatta bunu bir 64'lük. Allah 61 oldu ağzına. Hop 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 tamam.
Allah pardon. Ya abi. Ağzına tüküreyim ya. Aa yapmış lan. Ben diyorum yapmadı diyorum. Ama diyorum. Hop in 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 in. Tamam. Şimdi şuraya bir kere şunu koyacağız. Bir üst kata bakalım. Neler var orada. Buraya boşaltmışız aynen. Ben şimdi burayı dolduracağım. Onu video dışında yaparım. Zaten buraları döşeyemedik abi. Yarım kaldı hatırlıyorsanız videoda. Şimdi aynen. Biz şimdi oraya torç koyacaktık. Hatta biz bir alt geçidi yapalım abi oraya. Hop abi ne oluyor ya? Ekranı çeviremiyorum. Heh. Şimdi şöyle. Şöyle. Sesim garip geliyor arkadaşlar. Biraz hastayım. Şuraya şöyle. Şöyle. Hop. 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 Tamam abi. Şimdi bak. Biz burayı şöyle bir kapatalım diyeceğim. Bekle bak. Yanımızda kapı yok. Tamam arkadaşlar biz burayı sonradan düzeltiriz. Burayı böyle gizli bir geçit yapacağım bizim evin altına. Çok süper bir şey olur. Hem madenden ineriz evin altından. Onu video dışında yaparım. Şu an ben genişletmeye odaklıyım. Şimdi abi burayı nasıl yapacağız? Toprakla kapatacağız. Nereye kadar uzatacağız biz? Oha lan. Yuh bekle. Çok uzatmışız abi bekle. Şuraya kadar uzatalım. Şimdi zaten gizli yer oradan belli olacak. Şöyle. Ama bura büyüdükçe abi zaten biz burayı kaplayacağımız için arkadaşlar. Yani bayağı bir iş var şu an burada. Ama arkadaşlar yavaş yavaş yapacağız zaten biliyorsunuz. Şimdi şöyle hop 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 ve hop abi hemen bitti. Şunu alalım ve tamam abi. Şimdi buranın yeri şimdi unutulur diye. Ananı zombi sandım lan. Aynen buranın yeri unutulur diye böyle yapacağım. Şimdi buraları bir küreyelim abi. Şöyle hizaya gelecek şekilde. 8 dakika olmuş. Hop şöyle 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 şöyle. Hızlı. Şöyle bak şöyle küreyeceğiz abi. Kürekleyeceğiz yani. Küreyeceğiz yani. Ya daha güzel geliyor ağza. Şimdi şöyle. Hem toprağımız da olur. Güzel olur yani.
Hop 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 hop. Şunu alalım. Dur, aldım mı ben onu? Alayım abi. Toprak önemli. Hop şöyle. Mesela bakın. Şuraya geri koyalım. Şu eşliklerimizi geri koyalım mesela. Şunu al. Şöyle. Şöyle. Allah, ekran dönmüyor. Şura zaten açık kalacak şimdi. Abi hemen de bitti be. Şey, kazma. Ay, kazma nereden çıktı, kürek. Tövbe tövbe. Şöyle. Hop hop. Hop hop hop. Tamam. Şunu şöyle koyabiliriz. Sonra şuraya eşeceğiz bir de. Hadi hızlı şöyle şöyle. Gece oluyor, hemen yatarız zaten. Hop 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 ve hop abi, çok süper. Şimdi şöyle şuraları da alalım. Tıraşlayalım şöyle. Hop hızlı abi. Hop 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 hop. Bitti gazma. Ay kürek. Ya hep gazma diyorum şuna. Bitti kürek AMK. Okul açılınca bana bir şeyler oldu ya. Ah. Şöyle abi, tamam. Şimdi gidip bir yatalım. Hatta şunu öldüreceğim. Hop. Tek attık abi. 22 level olduk. Çok süper. Şimdi bir enchantment table yaparsak abi. Süper olacak. Bu arada abi hiç şeye gidemedik lan. Nether'a. Aynen. Bir ara bir dahaki bölüm yorumlarda söylerseniz sevinirim. Nether'a gidelim arkadaşlar. Yani unutabilirim. İnşallah unutmam. Nether'a gideriz arkadaşlar. Ananı, gece olmamış ya. Şimdi botlu survival olsaydı sabah yapardık. Hay AMK, bekleyeceğiz. Hah, yaptık. İyi ya. 10 dakika olmuş abi. Şöyle tamam. Şimdi. Şöyle hemen, Allah neyse. Line. Ağzına. Başka yapılar da yapacağız zaten. Mesela oraya enchant yeri yaparız. Şunu kıralım abi. Tamam. Şöyle. Şimdi abi biz buralara ne yapacağız? Tabii ki de. Şöyle şuraları tıraşlayalım da. 37 olmuş şunu. Şöyle yapalım. Şimdi buradan, Allah, buradan itibaren şöyle kırmaya başlayacağız. Yani burada kapı mapı olmayacak. Anlatabiliyorumdur inşallah. Şimdi şunu şöyle kıracağız abi. Burayı böyle kıracağız. Anlayacağınız. Bu sırayı full yok etmeyeceğiz. Bekleyin be. Şunu şöyle yapacağız. Aynen. Burayı, şuradaki çitleri full yok edeceğiz. Şöyle. Bize taş lazım ama.
Neyse. Şimdi şöyle girelim abi. Kıra kıra. Ne de uzun yermiş AMK ya. Video zaten 20 dakikaya geçmişti bunu yaparken. Şöyle abi kıracağız. Hop. Tamam. İyi yani. <laughs> Çitler de oluyor yani 23 tane. İyi. Şimdi zaten aynı genişlik olacağı için burayı kıracağız abi. Hatta şurayı da kıracağız. Ama buradaki ana bacı kabadayı. Neyse. Sonra arkadaşlar şunları kıracağız abi bir kere. Hop şöyle. Kıralım hızlıca. Kır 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 kır. Kır kır kır. Hızlıca hemen. Hop. Şöyle. Kıralım abi. Şöyle şöyle şöyle. Baktan gözükmüyor lan, o kadar şey yaptık ki. Kırdık ki. Anası ağladı oyunu. Şöyle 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 ve şöyle. Bunun karşısına yere gelen yer bura olduğu için burayı da tıraşlayacağız abi. Şöyle şurayı tıraşlayalım abi. Çünkü kapı çıkışı olacağı için. Hop hop hop. Abi maden çıktı ya. Ağzına tüküreyim, bekle bir şurayı kıralım o zaman. Tıraşla abi şöyle. Hop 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 hop. Şöyle kapatacağız abi oraları. Şöyle şöyle. Şimdi buraya kadar geleceğiz abi. Şimdi bizim taşa ihtiyacımız var bir kere. Allah ne? Gir şuraya. Şuradan bakalım bir taşlarımız nerede? Taşımız var mı? Hiç düşünen yok mu? Şöyle abi. Şuna bakalım. Yani yeter mi? Bilmiyorum ama belki yetebilir. Bir de biraz çit yapmamız gerektiği için. Ve blok chest'i buradaydı ama aynen. Şuradan şöyle bir alalım. Bir 64'lük alalım abi. Tamam. Sonra inelim. Aşağıdan yapacağım abi. Şöyle chest'te var mıymış bakalım bir. Aynen 4 tane varmış, onları da alalım. Şuradan stick alalım bir de. Onları koyarız zaten. Şunları hemen. Aa, şimdi. Hop hop hop. Hop. Tamam, kaç tane oldu? 44 abi. Yetmez. Şimdi şöyle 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 şöyle. Şöyle. Bu arada texture pack'i değiştirdim. Beğenirseniz yükleyebilirsiniz. Block Launcher ve Texture Pack programı altlarını altta bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle oraya kadar şöyle genişletelim be. Hop. Şuraya kadar genişlettik. Tamam. Şimdi şunu kıralım. Sonra böyle gidelim abi. Hızlı hop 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 bitti. Hemen alalım. Biraz da taş kazalım abi. Ya da video dışı yaparım ben. Hop hop hop. Şöyle karşıya. Hop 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 hop. Allah. Dur hop. Hop tamam abi. Süper be. Ne biçim genişlik oldu gördünüz mü? Şimdi biz burayı hemen bir kıralım şöyle. <clears throat> Kıralım abi tamam. Şimdi biz böyle de gelelim be. Şöyle lan. Şöyle ve tamam. Hop şimdi. Vur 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 hop. Döndük. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi 64'lük yeterse abi atlayacağım valla. <clears throat> Şaka yapıyorum da. Yani bir giderim size kayık gezisi yaparım yani yeterse. Yetecek zaten. Yani öyle bir şey demek. Abi biliyordum zaten yeteceğini yani. Cahil değiliz. Ona göre ayarladım zaten. Yani artan da dursun abi. Lazım olur zaten. Tekne gezisini arkadaşlar bir dahaki bölüm yapacağız. Zaten İsmail'le yapmıştık hatırlıyorsunuz. Ve şimdi burayı şöyle ve şöyle yapacağız. Şunu da kıracağız. Şimdi bir de şura var değil mi? Şöyle. O köşeler var biliyorum. Şimdi şuradaki köşeler nasılmış ona bakacağız. 2 blok. Hop. Hop abi hop. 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 Şöyle. Şuraya kapatıyoruz ve kapımız burada olacak. Sonra kapıyı alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Açıyoruz ve bu kadar. Şimdi gidip diğer köşeyi yapalım abi. Aa, na, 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 na. Şöyle kıralım. Hop. Tamam. Süper abi. Videonun sonuna gelelim mi arkadaşlar? Ya da hatta videoda şurayı bir döşeyelim bence. Yani hangi kısmı? Taşları bitirene kadar döşeyelim hatta. Video uzun olsun. Gidip bir şey yapalım hatta demirden abi. Ne kadar da gerektirdiniz amaka. Hop gidelim abi. Şöyle abi alan genişledi be. Baksana. Bayağı büyük yaptık. Güzel oldu. Çok güzel. Şimdi artanları biz bir blok abi. Şunu da şuraya koyalım. Steel'e bu teste koyalım ve tamam. Şimdi gidip bir tane demir alacağız. Abi chest'e bıraktım. Şuradan Vay amaka. Şuradan hemen bir tane dörderlik stick ve bu tamam. Şimdi bunu harcayacağız tabii ki de. Akıllıyız o kadar yani, mal değiliz demeye çalışıyorum. Anlayın işte. Şimdi şuradan iki sıra keselim abi. Dur. Allah bekle. Hop hop. Abi niye koyuyorsam. Şunu keselim. Şurada da hazırda dursun şu. Tamam. Hop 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 ve tamam. Sonra şöyle çe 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 vur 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 vur. Hop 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 hop. Şöyle ananı kaşları garra babanın işi gücü para. Hop şöyle. Hop tamam. Şimdi şöyle bir şey de var abi. Şurayı kapatacağız biliyor musunuz? Şöyle. Abi oraya düşmekten bıktım. Ve şöyle kapatacağım. Abi orayı kapatacağız diye videoda burayı kapatıyoruz. Ama ne yapayım, gıcık oldum ya. Şöyle. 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 Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Hop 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 tamam. Sonra burayı kıralım abi. Tamam. Şimdi abi 31 tane. Şu rakama bak ya. Tövbe. Şöyle şöyle ve şöyle. Tamam şimdi 26'lı 30'lu da elimize alalım. Hop vuralım abi. Hop hop. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hızlı hızlı hop. Lan. Lan. Heh. Şöyle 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 ve böyle böyle. Ananı. Heh. Şimdi buraya bu yetmeyeceği için buradan gidelim abi. Hop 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 hızlı çat. Ve madene geldik abi. Evet, bunun altı maden olduğu için biliyorsun zaten. Hop tamam. Sonra buradan vuracağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Zıpı çıktı, zıpı zıpı çıktı. Adana, Adana, Adana merkez. Patlıyor herkes. Kopmalı kas açtık son ses. Adana, Adana, Adana merkez. Patlıyor herkes. Sonra bir de ne yapalım? Aynen. Daha sonra yapabileceğimiz bir şey yok. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Gördüğünüz gibi burayı genişlettik. Sonra biraz şuraya döşedik. Ve videonun sonuna geldim arkadaşlar.
İnşallah beğenirsiniz videoyu. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı, like unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Hepinizi seviyorum. Ve hoşça kalın demeden önce arkadaşlar, şu an saat gördüğünüz gibi 16.43. Bu videonun arkasına müzik eklemeyebilirim. Çünkü arkadaşlar zaman daraldı. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı, like unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Hepinizi seviyorum ve hoşça kalın. Bay bay.